MasterChef yarışmacısı Araz Aknam'ın eşi, bakın kim çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. T V sekiz ekranlarında yayınlanan, MasterChef Türkiye'ye sonradan dahil olan ve performansıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çeken Araz Aknam'ın, voleybolcu Ecem Alıcı ile evli olduğu ortaya çıktı. MasterChef Türkiye iki bin yirmi bir ana kadrosuna dahil olmak için mücadele eden Araz Aknam'ın özel hayatı da yarışmaya dahil olmasıyla gündem oldu. Araz Aknam'ın voleybolcu Ecem Alıcı ile evli olduğu öğrenildi. Profesyonel olarak voleybol oynayan Ecem Alıcı, bir dönem Galatasaray voleybol takımı forması da giymiş. Ecem Alıcı şimdilerde ise Sarıyer Belediye Spor takımında oynuyor. Çift, Haziran ayında dünya evine girdi. Sosyal medya hesaplarını aktif olarak kullanan çiftin pozları da kısa sürede gündem oldu.